Evet arkadaşlar, Farming Simulator 2025 9. bölüme hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen bölümde hemen şurada bulunan tavuk çiftliklerimizdeki yumurtalarımızı satmıştık. Bu bölümde de mantar stoklarımızı satacağız. Evet Alaaddin, sendeyiz.
Şimdi burada şu anda yaklaşık 23 kasa mantarımız var arkadaşlar. <clears throat> Şu an hemen piyasasını da kontrol edelim. İstiridye mantarını şu anda en yüksek fiyat 2646 dolarla pazar alıyor yumurtaları sattığımız bölüm.
Hı hı.
23 çarpı 2646 dediğimiz zaman yaklaşık 61 bin dolarlık mantarımız var. Bu da pasif gelir olarak banka hesabımıza yatacak birazdan.
Evet, o zaman yola çıkalım yavaştan.
Hadi bakalım. Traktöre bin. Tülin gel sen de arkamızdan.
Sarı traktöre bin
Nasıl
Sarıya bin.
gel.
binebiliyor muyum?
Hı, sarı traktöre.
Ha tamam. Tamam. Bir ufak bekleyin beni o halde.
Tamam.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Alaaddin, bunu nereye satıyorduk? Şu an en yüksek fiyatı kim ver?
Aynı aynı.
Pazar.
Aynı biraz aynen pazara.
Geliyorum. Devam edebilirsin Umut.
Sağdan sağdan nereye gidiyorsun?
Buradan sağdan gireceğim.
Tamam gir köprünün orada buluş.
Tamamdır. Yine bir yağmurlu köy sabahı. Havada toprak kokusu.
Evet.
Buradan da sağ yapıyoruz.
Mantar mafyaları malımıza çökmesin diye 3 kişi gidiyoruz. <laughs> Senin traktör yük olmasına rağmen nasıl daha hızlı gidiyor?
Şimdi bu traktör, Alaaddin bunu ikinci el piyasasından ucuza düşürdük. Bu traktör çok güçlü bir traktör.
Az önce aldığımız.
Evet. Bu 50 kilometre hız yapıyor. Seninki maksimum 30 veya 35 yapması lazım. Şu an yavaşladık.
40 şu an max.
Hı hı. Şu anda benim stoğumda gözüken Alaaddin Dorse'de 22.000 litre istiridye mantarı.
Abi bin de yan koyduk ya 23'tür. Bak otobüsçüye bak. Bak şimdi bak. Ben buna sövsem tamam mı?
Sakin, sakin Alaaddin.
Allah bana günah yazacak.
Sakin Alaaddin, RDM yasak.
Ben el hareketi çektim geçerken de.
Tövbeler tövbe.
Alaaddin'de de bak tansiyonun mansiyonun yükselir yavaş. Binmişsin pat pata zaten tıkır tıkır gidiyor.
Ya sus gözünü seveyim. Ölse de şu tarlalar bize kalsa ya.
<laughs> Alaaddin nereye dönüyorsun Alaaddin?
Yanlış girdik Umut. Yanlış girdik.
Bu da benim önümü <laughs> kesiyor.
Oğlum malı kimseye yedirmeyiz ha.
Her bölümde Alaaddin sağ olsun bizi yanlış yollara soktu. Geçen bölümde de yanlış girdik. Bu bölümde de yanlış girdik. Yaş geçmiş artık 75. Normal.
Yeni yollar keşfediyoruz öyle bakalım.
Evet.
Tabii ya. Kurt kocayınca itin köpeğin maskarası olurmuş.
Tabii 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 canım. Tabii.
Kesin şu arka mahallede kırığı falan vardır. Yoksa o yanlış yola sapmaz Umut. O kaçın kurası o. Hani anasının gözü.
<laughs>
Vardır orada eski bir hikaye bakma sen.
Doğru mu Alaaddin?
Dur arabanın motorun kapısında su vardı içiyordum az daha bak kusacaktım ha böyle güldürmeyin bir anda.
<laughs> Oynaşı vardır onun orada.
Alaaddin'de de hiç yakışmıyor.
Aha.
Alaaddin'de de.
Seneye yaz olsa da bir pavyona gitsek ya. Mahsul toplayalım.
Bu yaştan sonra.
He vallahi.
<laughs>
Eğlencenin yaşı olmaz yeğenim.
<laughs>
Mahsulü bir toplasın da. Karanlık çökmeden, mantar mafyaları tepemize çökmeden teslim etmemiz lazım.
Hallederiz hallederiz.
Çabuk.
Ben şansi ya.
Alaaddin'de de av tüfeğini aldın mı? Dönüşte belki yola tavşan mavşan atlar.
Baretta yanımda ya.
Oğlum araba bak gözünün yağını yiyeyim ya. Göre göre atlıyorsun önüme ya.
Sen yürü ben hallediyorum bunu. Ben bunu hallediyorum.
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Ya göre göre atlıyor önüme ya.
<laughs> Ay ben motordan levye de çıkardım. <laughs> Boyu levye kadar da.
Allah Allah. <laughs> Alaaddin hemen sağ tarafı galiba aynı yer.
Aynen aynen.
Tamam önümden çekil. Evet arkadaşlar geldik.
Ay ne güzelmiş burası.
Hı hı. Şöyle durduk. Kayışlarımızı söküyoruz. L. Evet sattık. 58.230 dolar. Çiftliğimize hayırlı uğurlu olsun.
Of.
Şöyle kapaklarımızı da kapatalım.
Aynen öyle.
Evet römorkla bir işimiz var mı? Bunu nasıl yapıyoruz?
Hemen onu ben bir iade edeyim onu.
Tamam kiralamıştık.
Kiralık. Sen onu sal oraya, sal oraya.
Saldım Alaaddin buraya bir dakika. Saldım kargo.
Hemen iade ettik.
Evet.
Allah'a emanet güle güle.
Şimdi çiftliğimize geri dönüyoruz.
Aynen öyle.
Güzel bir yağmurlu bir gün.
Ah, ah. Heh, tamam. Kapıya giriyordum.
Oh be. Mali durumu düzelttik biraz ya.
Mali durumu evet biraz topladık. Pasif gelirler işe yaradı arkadaşlar. Doğru gidiyorum değil mi Alaaddin? Yanlış mı?
Doğru doğru doğru.
Tamam.
Yolun sonunda attık daha ya.
Yolun sonundan sağ, tamam. Oo, sağ taraftaki tarlaya bak.
Ya belki ilerleyen dönemlerde çiftliği taşıyabiliriz ya.
Oo. Alaaddin bak, sağ yolun sağındaki ikisi de iyiymiş bak.
Aynen. 57-58 değil mi?
60-59. Hı hı. 60 ile 59.
Ha evet, iki tane düz karşıyı diyorsun.
Aynen, ortadan da birleştirdim mi bak. Jilet. Onun arkasında bir tane daha var. Onu da birleştireceksin.
Ya bu üçgen ya bizi yorar bu ya.
62.
Kenarlarını düzleriz ya. Bacım bunlar.
Milletin dedesinden bağ bahçe kalıyor. Biz Naciye teyzenin tarlasını sürmeye gidiyoruz.
Dedenden daha ne kalacak?
Dedem pavyonda yiyor paraları.
He oldu. Milyonluk traktöre biniyorsun. Millet 240'lık Massey Ferguson'la tarım yapmaya çalışıyor.
Bağır biraz dede bağır.
Dedesinin gülü.
<laughs> Çok bağırma.
Hı.
He.
Hop.
Millet 240'lık Massey Ferguson'la tarım yapmaya çalışıyor. Altında çift çeker traktörle geziyorsun. Nankörlük etme.
Nankörlük etmiyorum. Ona göre de para kazanıyorsun işte. Allah Allah.
Ee,
Sanki babasının hayrına verdi de parayı aldı bu kadar büyük traktörü.
Ama bu traktör iyiymiş Alaaddin ya.
ee.
Traktör markasıyla ilgili bizi bir bilgilendirsen Alaaddin.
Ben gece o traktörü alıp geçeyim de gör.
John Deere.
John Deere. Evet. John Deere dünya çapında kullanılan en iyi 3 traktör markasından biridir. Diğer iki tanesi New Holland ve Massey Ferguson. Biz de şu an bu 3 markanın bir tanesine sahip olmuş olduk. 275 beygirlik bizim altımızdaki traktör. Modifikasyon ve motor genişletmesiyle beraber 360 beygire kadar rektifiye edebiliyoruz.
Çık.
Levyeli traktör. 12 ileri 12 geri. 10 numara 5 yıldız işte.
Siz de nenenizin yastık altı altınlarını satarsanız alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Da onun kısa süresi sonra bir bakımı gelir yani, ona bir 15-20 bin dolar gider. İkinci el aldığımız için yarıdadır onun şeyi.
Aslan besliyorsan
Aynen öyle. Yemini vereceksin.
tabii.
Tabii canım.
Darılarımız, süpürge darısı hala büyümemiş. Büyük ihtimalle arkadaşlar bir sonraki bölümde süpürge darımızın biçimini gerçekleştireceğiz. Şu an öyle gözüküyor. Doğru mu Alaaddin?
Aynen öyle.
Traktörümüzü bir park edelim.
Tabii sürprizle de karşılaşabilirler yani, yeni bir şey yapabiliriz. Onu bir istişare edelim. Yeni yatırımlar, yeni hayvanlar vesaire.
Evet. Alaaddin'in aklında, demek ki Alaaddin dedenin aklında değişik bir planlar var arkadaşlar. Traktörlerimizi park ettik.
Kızım mazot yakıyor.
Yıkayalım mı?
Bunu bir stop edersen.
Far açık, far açık. Heh. Evet arkadaşlar, mantar sevkiyatı bölümümüzün sonuna geldik.
İşte böyle böyle zengin.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Alaaddin dedenin size bol bol selamları var.
<laughs>
Aleyküm şey selam söyle işte ondan. <laughs>
<laughs> Ondan.